Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Ve kâle Allahu fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ اِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللّٰهُ بِأَمْرِهِ وَاللّٰهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Sadakallahul azim. An Enes radıyallahu anh ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem La yu'minu ahadukum hatta ekuna ahabba ileyhi min validihi ve veledihi ve nâsi ecma'in. Fesadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. <clears throat> Cenab-ı Hak gününüzü mübarek kılsın. Cenab-ı Hak bizlere hidayet nasip ettiği için ona sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere kendisine kulluğu kolaylaştırdığı için ona kendisine sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurduğu gibi مَا عَبَدْنَاكَ حَقَّ ibadetke ya ma'bud buyurmakta. Biz Allah'a ne kadar kulluk yaparsak yapalım ona azdır. مَا شَكَرْنَاكَ حَقَّ şükrüke ya meşkur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onun verdiği nimetlere ne kadar şükredersek edelim <clears throat> onun verdiği nimetler karşısında her şey azdır. Tabi yılın son günündeyiz. iki bin iki, iki bin yirmi iki yılının. Cenab-ı Hak yeni gireceğimiz yılda hayırlı mübarek eylesin hepimiz hakkında. Yani insan Müslüman muhasebeli insandır. Müslüman her daim, her anını Allah'a vereceği hesap karşısında bir muhasebeye tabi tutması lazım ki bugün de o günlerden bir tanesidir. Yani diğer dışarıdaki bedbaht insanların veya işte Allah'tan gafil, ahiretten gafil, ölümden gafil insanların yaptığı gibi Müslümanın hayatında eğlencesi de vardır ama onların yaptığı eğlence gibi bir tarz yoktur. Ben bugün bir ayet okudum ki bu ayetin üzerinde zaten çok defa durduk ama bu ayeti senenin son günde yine hatırlatmak istedim. Hem kendi nefsime hem de sizlere. Zira <clears throat> bugün Müslümanlar olarak insanlığı bırakın, biz Müslümanlar iman ehli olarak en fazla mücadele verdiğimiz, aslında en fazla imtihana tabi tutulduğumuz alan Sevgi alanı. Yani kalpteki sevgi değişmedikten sonra insanın amellerinde, insanın Allah'a kulluğunda da çok fazla bir değişme olmuyor. İşte yani belki birkaç haftadır İmam Efendilere hutbelerden hatırlatıyorlar falan. Yani yılbaşı kutlamak caiz değildir, işte onlara benzemek caiz değildir falan. Benzemek veya benzememek bu önemli değil. Eğer insan, Müslüman senenin tüm haftalarını, tüm günlerini kafirlere benzeyerek, kafirlerin hayat tarzını kendi hayat tarzı edinerek geçiniyorsa zaten senenin son gününde kutlasa ne, kutlamasa ne? O kadar önemli değil ki. Bu manada bizim ne yapmamız lazım? Kendi nefsimizi, önce kendi nefsimizi bir muhasebe altında tutmamız lazım. Şimdi okuduğum ayet Tevbe suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimesi. Tevbe suresi Mekke, Mekki surelerden değil, Medeni surelerden hem de Mekke'nin fethinden sonraki inen en son inen surelerden. Tevbe suresi Medine döneminde en son inen surelerden. Yani Cenab-ı Hakk'ın artık insanlık adına noktayı koyduğu surelerden. Yani ondan sonra daha değişmeyecek. Bu hükümler değişmeyecek. Allah Teala buyuruyor ki bakın iyi dinleyin. Şimdi bizlere Cenab-ı Hak sekiz tane şeyi sayacak. Bu sekiz tane kavram bizim hayatımızı en fazla, hayatımızı en fazla işgal eden şeylerden bir tanesi. Sevgi alanında özellikle, sevgi konusunda. Bakın Allah Teala buyuruyor ki kul, onlara de ki, yani onlara şu emri söyle diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar kim? Bizleriz. İn kâne, şayet âbâukum, babalarınız. Babalarınız dediği zaman Allah Teala yani buna annelerinize dahil, ebeveynleriniz. Ve ebnâukum, çocuklarınız. Yani kızdır, oğlandır neyse. Ve ebnâukum, çocuklarınız. Başka? Ve ihvanukum, kardeşleriniz. Ve ezvacukum, hanımlarınız veya hanımlar içinde eşleri, beyleri. Ve aşiretukum, akrabalarınız, bağlı bulunduğunuz, mensup olduğunuz kavminiz. Başka? Ve envalun iktaraftumuha. Başka ne? Mallarınız. Yani kazan, kazandıkça hoşuna giden <coughs> veya kesada uğramasından korktuğunuz mallarınız. Başka? Ve ticaretun takşevne kesadaha. Şimdi Allah Teala hem ticareti hem de malları iki ayrı şıkta zikretti. Birinci, birincisinde ne var? Ve envalun iktaraftumuha. Burada ne var? Yani sizin böyle elinizde tutmaktan hoşlandığınız mallarınız. Şimdi biz Amerika'da olduğumuz için değil mi? Genelde insanlar kazanma şeyinde yaşıyor. Kazanma formatında yani. Dünyanın diğer ülkelerinde değiliz yani. Biz genelde buraya ne için gelmişiz? Para kazanmak için. Ve Allah Teala da o para kazanma şeyini açmış mı yolunu? Açmış zaten. İki valizle geldiğimiz Amerika'da uçak dolusu valiz doldurduk yani. Doldurmaya da devam ediyoruz. Nereye kadar devam edecek bilmiyorum yani. Bunun muhasebesini yaptığımız var mı? Allahu alem. Allahu alem. Başka ne var? Ve ticaretun takşenne kesadaha. Ve kesada uğramaktan korktuğunuz ticaretleriniz. İşte bir pandemiyi atlattık değil mi? iki bin yirmi yılında insanlar hemen bir panik oldu. Acaba ne olacak?
yirmi senedir kazanıyorduk. Şimdi bir kesada uğramaya başladı mı acaba? Ne yapacağız şimdi? İnsanlarda bir panik havası oluştu. İmdadına kim yetişti? Gafil insanların devlet yetişti. Değil mi? Verdi parayı, verdi parayı. Alın paraları. Siz yemeye devam edin. Sizin ticaretiniz asla kesada uğramayacak. Hiç merak etmeyin. O korkunuz da gitti mi? Gitti. Siz yine ticaretinizde meşgul olmaya devam edin. Yeter ki ölümü hatırlamayın. Yeter ki ahireti hatırlamayın. Yeter ki bunların hesabını verme gününün geleceğini hatırlamayın. Habire alın. Başka neler var? Başka da وَمَسَاكِنَ تَرْضَوْنَهَا. Razı olduğunuz, hoşnut olduğunuz, gittiğiniz zaman böyle bir rahatladığınız evleriniz. Allah Teala sekiz tane madde saydı bize. Bizim hayatımızın büyük bir bölümünü yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu bunlar kapsıyor mu? Vallahi kapsıyor. Ben kendi nefsim adına söylüyorum. Beni kapsıyor. Ama Allah Teala buyuruyor ki bakın çok ciddi bir Allah Teala'nın uyarısı var. Tehdidi değil, uyarısı. Allah tehdit etmez. Allah yapar. Kun feyekun. Allah ol der, o da oluverir. Bu kadar. Şimdi biz bunları aklımıza tutalım bu sekiz maddeyi. Zira Allah Teala öyle bir hüküm verecek ki hakkımızda şu anki yaşadığımız zilleti, şu anda ümmeti Muhammed olarak İslam dünyasında yaşanan zenginiyle fakiriyle, işte Katar'ı görüyorsun, işte Dubai'yi görüyorsun, işte Emirates'i görüyorsun, Suudi Arabistan'ı görüyorsun. Billion dolarlık saraylarda yaşıyorlar değil mi? Billion, not million. Öbür tarafta Yemen'de insanlar ot yiyor, toprak yiyor açlıktan ölmemek için. Diğer tarafta Bangladeş'te, Myanmar'da veya Filistin'de yakın yerimizde veya Suriye sınırında veya Irak'ta insanlar açlıktan, sefaletten, soğukta donan insanlar var. Kimin umrunda? Hiç kimsenin umrunda değil. Neden? Çünkü biz bu konuda çizgiyi şaşırttık, çizgiyi yitirdik. Hangi konuda? İşte Allah Teala emretti yani bize bu sayılan sekiz madde var ya, bunları şunun önüne geçirmeyin dedi Allah Teala. Eğer geçirirseniz bakın ne olacakmış. Allah Teala buyurdu ki ehabbe ileykum, şayet size hubsa, sevgiliyse, yani gönlünüze bunlar hoş geliyorsa, çoluk çocuk, hatun, evler, arabalar, ticaret, paralar, ceplerinin doldurulması falan, işte bunlar hoş geliyorsa var ya, <clears throat> neden hoş geliyorsa? Minallahi, Allah'tan. Yani Allah'ın sevgisini ötelediğin bir tarafa bunlar mı öne çıktı? Başka ne? Ve Rasulihi, ve Resulünden, Allah'ın Resulünden. Başka neden? Ve cihadin fi sabilihi, ve onun yolunda cihattan. Allah yolunda cihattan, mücadele vermekten.
Çünkü bunların sevgisine düçar olan insan, bunların sevgisini kalbine yerleştirip de, amaç edinip de, bunların peşinde bütün mesaisini tüketen bir insanın Allah yolunda kendi nefsiyle cihad etmesi de mümkün değil. Cihat deyince hemen aklınıza şu gelmesin, kılıcı alalım, silah alalım da işte cihat meydanına çıkalım. Zaten o yüreği bırakmaz Allah Teala, o cesareti bırakmaz Allah Teala, o kalbi bırakmaz Allah Teala öyle bir adamda. Niye? Çünkü bu sevgiler artık adam ne olmuş? Ram olmuş. Bu adam bu sevgilerde ne olmuş? Bitmiş yani, tükenmiş. Allah Teala buyuruyor ki bakın, hatta feterabbasu, bekleyin diyor, bekleyin. Bekleyin ama nasıl bekleyin? Hatta ye'tiyallahu bi emri. Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah'ın emri nedir? Allah'ın azabıdır. Bugün ümmeti Muhammed olarak yeryüzünde nasıl Müslümanların durumu? Bitik. İslam aziz, İslam en yüce din, Müslümanlar en yüce olması lazım. Müslümanlar bütün dünyaya örnek olması lazım. Müslümanlar dünyanın neyi? Mayası olması lazım, mayası. Müslümanlar İslam dünyası dahil bütün insanlığın tuz, tuzu mesabesindedir. Ama Müslümanlar kokmuş. Bundan dolayı, neden dolayı kokmuş? İşte bu sevgileri bizler ne yapmışız? Kalbimize itminan eylemişiz. Kalbimiz itminan olsun diye de bekliyoruz. Bu sevgilerle itminan olsun. Allah Teala bu sevgilerin içerisine bir mutmainne şeyi koymamış ki, duygusu koymamış ki. Bakın düşünün, çoluk çocuğuna istediği her şeyi alıyorsun ama çoluk çocuk yine huzursuz. Adam öyle diyor. Hocam diyor, Walt Disney'e bile götürdüm. Çocuk geldi yine aynı şeylere devam ediyor. Yani sen ne bekliyordun ki? Yani Walt Disney'e götürünce veya buradaki çocuğun hayal dünyasındaki her şeye kavuşturunca çocuk ehil usul veya senin sözünü dinleyen bir çocuk mu olacak? Hayır. Bütün nefsani arzularını çocuğuna verirsen olacağı ne? Olacağı yoldan sapmasıdır. Başka bir şey değildir. Bugün internetle yayılan veya sosyal medyayla yayılan ne var? Çirkeflikten başka ne var? Bu neden kaynaklanıyor? Bizim sevgi dünyamız tamamen değişmiş vaziyette. Ben şu insanlara mesela şunu demiyorum. Yarın ne yapılacak yılbaşı gecesi? Herkesin sevgi dünyasında ne varsa onu yapacak. Sene boyunca neyle meşgulsen yarın onu yapacaksın. Sene boyunca şarkı türkü dinlediysen yarın sevdiğin sanatçının şarkılarını dinleyeceksin. Bu kadar. Sene boyunca namaz kıldıysan, Allah'a kul olduysan, Allah'a kulluk yolunda hareketlerin varsa Allah'a kulluk yolunda da ne yapacaksın? Adımlar atacaksın. Eğer yapmıyorsan sıkıntı bu civarda değil, sıkıntı çevrede değil, sıkıntı yaşadığımız dünyada falan değil. Böyle bir bahane yok. Dünya Allah'ın dünyası Celle Celaluhu. Allah'ın dünyasında ya efendim işte çevre çok kötüydü.
Kötü olan biziz. Bizim kendi ahlaklarımız, bizim kendi sevgimiz. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde geçiyor bu hadis. Ayeti sonlandırayım, ondan sonra o hadise geçelim inşallah. Allah Teala ne buyuruyor? Hatta ye'tiyallahu bi emri vallahu la yehdil kavmel fasıkîn. Allah'ın azabı gelinceye kadar bekleyin. Zira Allah fasık bir kavme hidayet yolunu göstermez. Neden hidayet bulamıyoruz? Neden kalplerimiz Allah'a kulluk yolunda böyle coşmuyor? Cuşu buşa gelmiyor. Sahabe la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh bakın. Habeşli bir köle. Sadece öğrendiği şey neydi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bu kadar. Ama canını verecek kadar iman ehliydi. Veya Yasir ailesi, Ammar İbni Yasir'in babası, anası, Sümeyye validemiz, kardeşi, canlarını verecek kadar ne diyorlardı? Ehad, ehad diyorlardı. Peki bu imanın lezzeti niye bize vurmuyor acaba? Bize vurmamasının sebebi ne? Biz çünkü Allah yoluna gerekli adımlar atamıyoruz. Atmıyoruz. Bilsek de atmıyoruz. Atmak da istemiyoruz. Çünkü dünyayı sevdik. Dünyanın sevgisi aynı tuzlu su gibi. Susamışsın ve tuzlu su içiyorsun. İçtikçe ne yapar? Susuzluğun artar. Ve en sonunda ciğerlerin patlar. Ne olacak? Dünya sevgisi aynı böyle. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manada bize rehber oluyor. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde bir hadis var. Bunu okuyalım, ondan sonra nihayetlendirelim inşallah. <coughs> Şimdi Peygamber aleyhisselam bunları Allah Teala'nın bu emrini bize zikrettikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize rehberlik yapıyor. Diyor ki yani siz bu yoldan nasıl kurtulursunuz? Hangi adımları atar da bu şeytanı def edersiniz? Onun yolunu gösterecek. Her ki görmek isteyene alırsak, bizim rehberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemse hayatından çıkmadıysa, kalbin ölmediyse daha onun söylediği sözü alırsın, kendine de rehber edinirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi hidayet ehlinden olursun. Bakın diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ademoğlunun yoluna şeytan oturur. Sen şimdi bir yola mı çıktın? Bakın şimdi bir ayet okuduk değil mi? Bu ayetle beraber kalplerimiz bir ikilemde kaldı. Yani bu sevgileri biz nasıl değiştiririz? Tamam, bu sevgiler kalbimize yer etmiş ama bunların nasıl değişmesi lazım? Acaba ne yapmamız lazım diyen adamlara. Bana lazım değil hocam, ben keyfime bakarım diyorsan zaten hutbeyi de dinlemene gerek yok yani. Git çarşıda pazarda keyfine bak. Gerek yok yani. Çünkü kalbin değişmez. Eğer ki bu sevgilerden kurtulmak istemiyorsan, bu sevgiler insanı helak edecek türden sevgiler. Hemi vallah hemi billah.
Aklımızı başımıza alalım. Şu memlekete geldiğimiz valizi bile koymayacaklar kefenimizin cebine. Neyle gönderecekler? Türkiye'ye gidince cennete gideceğini zanneden cahiller var. Uçağın altında Türkiye'ye gönderince, memleketin toprağına gömülünce cennete gidecekmiş. Hayal. Boşuna hayal ediyorsun kardeşim. Eğer ki Allah Teala'nın şu sevdiği sevgileri, şu zikrettiği sevgileri kalbinde yer ettiysen, bunlara ram olduysan yeryüzünde, helak oldun sen. Kabe'nin toprağına bile gömseler ne ifade edecek? Hiçbir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Adem oğlunun yoluna şeytan oturur. Araf suresinde anlatıyor şeytan, değil mi? Senin izzetine yemin olsun ki ben onlara sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından yaklaşacağım ve ben onları diyor o yoldan saptıracağım. Şeytan hiçbir Adem oğlundan ölene kadar, biz şu son nefesimizi verene kadar ümidini kesmez şeytan bizden. Hani bazıları diyor ya ben şeytanımı yendim, ben nefsimi yendim, evliya gibi adam, yalan. Hikaye kardeşim, bana hikaye okuma. Allah Teala'ya kulluk ne kadardır? Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Allah'ın emri gayet net kardeşim. Yok semada yürüyorsun, yok uçtun, evliya oldun, öyle bir hikaye yok. Bana hikaye okuma. Allah'a kulluk son nefesine kadar devam edecek bir süreç. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bile ne yapıyordu? Başına kırbalarla su döktürüyordu ve oturduğu yerden namazını kılıyordu. Son nefesini verene kadar, son nefesini verene kadar. Hazreti Ömer Efendimiz dokuz yerinden hançerlenip de değil mi? Ne yaptılar? Dediler ki çok baygın, yani kaldıramayız. Sahabe Efendimiz dedi ki ben onu kaldırırım. Dedi ki ya Ömer, salah, namaz vakti geldi. Anında dirildi. Nasıl ama? İçerdikleri su veya süt şu bağırsaklarından aşağı gidiyor. Dışarı gidiyor yani. O kadar kanaması var. Üç gün yaşıyor zaten o kanamayla. Ama namazı ne yapıyor? Namazı oturarak o kanama haline rağmen yine de devam ediyor. Hazreti Ömer ya radıyallahu anh. Ve ne diyor biliyor musun oğluna? Abdullah İbni Ömer Efendimiz radıyallahu anh o anlatıyor. Babamın başı benim kucağımdaydı. Dedi ki diyor oğlum benim başımı toprağa koy. Baba dedim diyor niye böyle yapalım? Yani olmaz zaten yaralısın, canın acıyor. Hayır oğlum dedi diyor. Zira ben, bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in lisanıyla kaç defa cennetle müjdelenmiş bir adam bu. Radıyallahu anh. Peygamber Aleyhisselam'ın hitabıyla eğer ki benden sonra birine vahiy gelecekse bu Ömer olurdu dediği bir insan. Diyor ki oğlum eğer ki Allah Teala benim hakkımda azabı karar verdiyse zaten diyor benim başım topraktan daha berbattır. Eğer diyor ben cennete gideceksem, Allah'ın rahmetine kavuşacaksam o halde diyor Allah'a tevazu üzere kavuşayım.
Bu insan dokuz yerinden hançerlenmiş bir insan ya. Dokuz yerinden. Hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde namaz kıldırırken. Allah'a kulluk bu işte kardeşim. Var mı böyle bir kulluğumuz? Kalbimiz gidiyor, geliyor. Nerede dolaştığı bile belli değil kalbimizin. Ne vallahi billahi nerede dolaşıyor bu kalbimiz? Nerede dolaşıyor bu aklımız, beynimiz, dilimiz, şuurumuz? Her şeyi yitirmiş vaziyetteyiz ya. Bir acayip yani azalarımız. Mescitte oturuyoruz ama mescitte değiliz. Allah bize hidayet etsin. Cenab-ı Hak bize istikamet nasip eylesin. Yani sahabe Efendimiz diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda biz diyor otururken başımızın üzerine kuş konsa kuş diyor uçup gitmezdi. Kuş ki en ürkek hayvan değil mi? Üf desen uçar gider. Sahabenin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinleyişine bak. İşte öyle dinleyen sahabi işte Hazreti Ömer Efendimiz gibi insanlar oldular. Bakın Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? Bu hadisi okuyalım bitirelim inşallah. Ademoğlunun diyor şeytan yoluna oturur. Sen şimdi bir karar verdin yani. Şu anda bizde bu sevgiler var. E bu sevgilerin de değişmesi lazım. Çünkü bu sevgilerle gidersek hatta bir emrillah olacak. Allah muhafaza etsin. Allah'ın emri vuku bulacak yani. Allah'ın azabı vuku bulacak üzerimize. Allah muhafaza etsin. Sen dedin ki ya ben bundan sonra bir Müslümanların arasına katılayım. Yani iyi bir Müslüman olayım. Allah'a kul olayım. Şeytan gelir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne der biliyor musun? Sen şu anda mevcut dinini zaten Müslümansın. Zaten atalarından öğrendin, babandan, dedenden gelen bir dinin var, Müslümansın. Hani bize de öyle diyor ya, bizim Türklerin genelde şeyi bu, tarzı bu. Biz Osmanlıyız elhamdülillah. E Osmanlı'da sende ne var kardeşim? Fatih Sultan Mehmet Han'ın sende ruhu mu var? Bende ruhu mu var? yirmi bir yaşında İstanbul fetheden insanın ruhu mu kalmış bizde? Ne ruhu? Ya bunlarla övünmenin manası yok. Kendimiz, kendi kulluğumuzu bir gözümüzün önüne alalım ve bunu bu şekilde dinleyelim. Şeytan diyor gelir der ki ya sen atalarının dinini mi değiştireceksin? Zaten memnunsun, bak adında Müslüman adı. Peygamber Aleyhisselam aynen böyle diyor. Sen kendi dinini, atalarının dinini ve babanın atalarının dinini bırakıp da Müslüman olmaya mı karar verdin der diyor şeytan. Eğer Ademoğlu diyor şeytanı dinlemezse, bu vesvesesini dinlemezse, derse ki ben Müslümanların yanında yer alacağım, Allah'ı ve Resulullah'ı öğreten insanların yanına gideceğim derse, şeytan o zaman der ki diyor, e tamam git ama diyor hicret falan etme. Onların yanında sürekli bulunma. Sen yine de arada idare et yani. Diğer arkadaşlarına beraber. Zira diyor şöyle bir şey fısıldar şeytan. Ne der?
Yani o hicret yoluna girdi yani Müslümanlarla beraber olacak, kalbini değiştirecek, gönlünü Allah'a doğru yönlendirecek. O zaman şeytan der ki ona, sen yerini, göğünü, yani yurdunu, toprağını bırakıp da sen hicret mi edeceksin diyor. Neden? Muhacirin, yani böyle muhacir olursan senin durumun neye benzer? İpler içerisinde kalmış bir ata benzersin sen diyor. Yani tanımadığın bir gruba gittin, tanımadığın insanların arasında kaldın. E ne yapacaksın? Rahatın bozulacak. Belki yaptığın ticareti kaybedeceksin. Ticaretin ne olacak? Kesada uğrayacak. Çünkü İslam'ın her emri insanın işine gelen türden mi? Hayır. Şeytan diyor bu sefer buna böyle yaklaşır. Vazgeçiremedi yani Müslüman olmasından. O halde diyor hicret, hicret yoluna oturur. Onu hicret, olma, hicret etmekten ne yapar? Engel olmaya çalışır. Adam diyor onu da dinlemedi. O Müslüman adam onu da dinlemedi. Dedi ki ben hicret edeceğim. Müslümanların yanında yer alacağım. Allah ve Resulullah'ı onlardan öğreneceğim. Ben bu işi talim edeceğim ve kalbimdeki sevgiyi değiştireceğim diye yemin etti, niyet etti ve Müslümanların yanına gitti. Sonra der ki diyor şeytan, hala ümidi kesmemiş. Der ki diyor tamam sen hicret ettin, onların yanında da yer alıyorsun ama diyor sen rahat ol. Yani hiçbir şeye karışma. Kendi keyfine hiç şey gelmesin, keder gelmesin. Yerinde dur. Zira diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın şeytanın vesvesesine kapılan adam nasıl olurmuş? Onun cihat yoluna oturur diyor. Der ki diyor sen bu canı malı pazarda mı buldun? Yani vereceğin canını malını yerine göre zamanını. Şimdi Amerika'da candan maldan daha ziyade zaman çok kıymetli. Zaman eşittir ne demek? Dolar demek. Hani insanlara sohbete gel diyorsun. Ya çok yoğunum hocam. Yarım saat hutbeye tahammül edemiyor adam. Peki bu dini nerede öğreneceksin? Pazar gelmiyorsun. Cuma'da hutbeyi uzun buluyorsun. Perşembe sohbetine gelmiyorsun. Veya diğer ilim meclislerinde gitmiyorsun. Hiçbir yere gittiğin yok. Peki ne olacak? Şeytan diyor ki, şeytan o adama der ki diyor, ya sen bu canı malı vereceksin de boşuna verme. Zira diyor senin malın, senin hatunun, hatununu bir alacak. Malların da mirasçılara kalacak, sen ortada kalacaksın. Şeytan diyor sürekli böyle vesveseler vermeye başlar. Eğer diyor adam onu da yenerse, şeytanın bu vesvesesini de yenerse, kolay mı abi? Vallahi kolay değil. İnsanın bütün ömrünü alan bir süreç bu ha. Öyle bir adımla atılacak falan bir şey değil yani. Bir adım atayım da hemen öbür tarafa beni alsınlar. Değil işte. Eğer diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şeytanın vesvesini de yenerse bu adam, Allah Teala bakın onun için ne vaat ediyor. Allah Teala'nın üzerine hak olur ki o adam ölürse şehit ecrine sevap olur.
O adam diyor cihat meydanında şehit olursa zaten hakiki şehit olur. O adam diyor o yolda boğulursa, yatağında ölürse, herhangi bir şekilde nasıl ölürse ölsün o adamın cennete gitmesi Allah üzerine hak olur buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Ama bu ne? Bu çok ciddi bir süreç istiyor değil mi? Ciddi bir efor istiyor. Yani içinde bulunduğu, bu barındırdığın sevgiler var ya, bunlardan böyle bir ayrılman gerekiyor. Kalben ayrılman gerekiyor. Zahiren değil. Zahiren değil. Cenab-ı Hak hepimizin yardımcısı olsun. Bakın Enes radıyallahu anh diyor ki, hutbenin başında okudum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sahih bir hadiste. İmam Buhari ve Müslim de rivayet ediyor bunu. La yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nâs ecmaîn. Sizden hiçbiriniz yoktur ki iman etmiş sayılmaz. Neye kadar? Neye kadarmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıklıyor. Beni, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani beni kendi ana babasından, kendi çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan ziyade sevmedikçe asla diyor, asla ve kat'a iman sahibi olmuş olmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak bizlere yardım etsin inşallah. Peygamber Aleyhisselam yine ne buyuruyor? Bir tane Arabi geldi diyor. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor değil mi bu hadisi? Dedi ki ya Resulallah metes sa'a, kıyamet ne zaman kopacak? O dedi ki ve ma'adettek leha. Sen ona ne hazırladın ki neyi soruyorsun? Hani bizde de vardır yani lüzumsuz sorular sorar. Kıyamet alameti ne, Mehdi ne zaman geliyor, İsa ne zaman geliyor, Deccal ne zaman geliyor, sana ne? Sen kendi imanını kurtarsan önce. Kendi imanın ne durumda? İşte saydık, sekiz tane maddeyi saydık. Bu sekiz tane maddenin sen bu sevgileri barındırdığın sürece Allah'ın neyini bekleyeceksin? Hidayetini mi bekleyeceksin? Allah'ın uğrasa uğrasa azabı uğrar. Arabi diyor ki bakın akıllı insan, akıllı. Diyor ki ya Resulallah ve la şey'e. Hiçbir şeyim yok. Yani hiçbir şeyim yok derken namazım, abdestim, orucum her şey var. Farzların haricinde bir şeyim yok. Ama diyor illa uhibballaha ve rasulehu. Allah ve Resulühü diyor ben her şeyden çok seviyorum. Bunu Peygamber Aleyhisselam'ın önünde söylemek öyle her adamın harcı değil yani. Çünkü bu ispat et, etmek isteyen bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor biliyor musun? O tasdikliyor onun sevgisini. Diyor ki ente ma'a men ahbebte yevmel kıyame. Sen sevdiğinle beraber olacaksın diyor. Kıyamet gününde. Çünkü adam vermiş her şeyini. Bizim gibi değil. Enes radıyallahu anh diyor ki vallahi diyor biz ne Allah Resulü gibi olabiliriz. Enes radıyallahu anh kim? on sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmetçilik yapmış bir insan. on sene. Ve yetmiş beş yaşlarındayken ne diyor biliyor musun? Peygamber aleyhisselam vefat edeli altmış beş sene olmuş. Ben diyor bir gece yoktur ki Allah Resulü'nü ben rüyamda görmeyeyim. altmış beş sene geçmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından diyor ki bir defa bile ben Peygamber aleyhisselam'ı görmeksizin bir sabahlamadım.
Bize bakalım. Halimize bakalım. Allah rızası için ya. Şundan bari etkilenelim ya. Bunlar hikaye olsun diye anlatılmıyor ki. Gördüğümüz rüya bile kalmadı zaten. Rüyamız yok ki. Ne rüyası? Ve ne diyor? Ben diyor Ebu Bekir gibi olamayız. Ömer gibi olamayız. Ama diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüne biz diyor bütün sahabeler o kadar sevindik ki ben Allah'ı seviyorum, Resulünü seviyorum, Ebu Bekir'i seviyorum, Ömer'i seviyorum ve kıyamet gününde mahşer yerinde de onlarla beraber olmayı ümit ediyorum diyor Enes radıyallahu anh. Cenab-ı Hak bizlere de aynı sevgilerden nasipdar eylesin. Cenab-ı Hak bizlere bu manada hidayet nasip eylesin. Cenab-ı Hak gönlümüzdeki sevgileri değiştirsin. Gönlümüzde her türlü evlat sevgisi, ana baba sevgisi, ticaret sevgisi, hane sevgisi, dünyanın geçici sevgilerini Cenab-ı Hak şu kalplerimizden söksün atsın. Cenab-ı Hak bizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek manada sevecek kalpler ve gönüller nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebareke ve teala fil kelam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dine indallahil İslam. Sadakallahu azim. Ve kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ettâib mine zemmi kemâ lâ zemmele. Estağfurullahil azim ve etûbü ileyh.